Aziz ve muhterem Müslüman, Allah'ın selamı, rahmeti senin de benim de üzerime olsun. Sesime kulak ver. Müslümanım, ben de Müslümanlardanım diyorsan sözüm sana, dinini ve imanını muhafaza edebilmek için ehli sünnet vel cemaat itikadını, imanını ve amelini öğrenmelisin. Eğer okumayı sevmiyorsan ehli sünnet vel cemaat itikadında, imanında ve amelinde olan muhterem hoca efendileri dinlemen gerekiyor. Hangi söz beni dinimden çıkarır? Hangi fiil beni dinimden çıkarır? Eğer bir erkek veya bir kadın evli ise dinden, imandan çıkaracak herhangi bir söz ve fiil yaparsa otomatik nikahı da düşer. Helal olan eşiyle beraberliği zinaya dönüşür. Böyle büyük tehlikeleri var. Yaptığımız ameller iptal olmak gibi tehlikeleri var. O zaman elfaz-ı küfür, yani kişiyi İslam dininin dışına çıkartacak her türlü sözden, fiilden korunmak için bunları öğrenmeliyiz. Önüne geleni sevemezsin Müslüman kardeşim. Müslüman olmayan kafir ne kadar iyi olursa olsun en fazla ona ya Rabbi iman nasip eyle, ölmeden Müslüman olmasını nasip eyle dersin, geçersin. İmansızı sevemezsin. Müslümana da ne kadar hatası olursa olsun 3 günden fazla küs duramazsın, kalbinden düşmanlık besleyemezsin. İmanına değer ver kardeşim. İmanına ne kadar değer verirsen Allahu Azimüşşan ahirette sana o kadar değer verir. Vesselam.